Ne yapıyorsun Pamuk Paşa?
İyiyim.
Burada niye tek yalnız oturuyorsun anneciğim?
Tekerimiz oturmuş.
Hmm, bak sana ne aldım? Sürpriz.
Ay.
İçecekle şeker aldım.
<laughs> Ben de böyle bir kola almıştım kendime.
Hmm, afiyet olsun sana. Bak bu şekeri buraya koyuyorum. Gel elini yıka. Gel bu şekeri ye, tamam mı anneciğim?
Tamam, bekle.
Hadi gidelim de elimizi yıkayalım.
Aa, burada şeker varmış, alayım da yiyeyim.
Aa, Tengi çocuk, o şeker Pamuk Paşa'nın şekeri, sana almamıştım.
Tamam, özür dilerim, o zaman ben gidiyorum.
Hoşça kal. Aa, Pamuk Paşa elini yıkayıp gelseydi şekerini almaya gelmişti Tengi çocuk. Hey, şurada bir tane şeker buldum. Bu şekeri yiyeyim mi, torunlarıma mı götüreyim acaba? Bu şeker kimin?
Hey, o şeker benim.
Aa, Pamuk Paşa senin mi şekerindi? Özür dilerim, bırakıyorum hemen buraya.
Tamam.
Aa, burada şeker buldum. Bu şekeri yemem lazım. Çok tatlı gözüküyor. Oo, en sevdiğim şeker. Ay, açayım hemen.
Hayır, o benim şekerim.
Aa, ay özür dilerim. Senin şekerin miydi? Hemen koyuyorum yerine.
Tamam.
Aa, burada şeker buldum. Bu şekeri benim olsun mu? Yiyebilir miyim bu şekeri? Hmm, mis gibi de kokuyor, hemen açıp bu şekeri yemem lazım.
Hayır Şirin, o benim.
Ay, senin mi? Özür dilerim. Burada görünce başkasının zannetmemiştim. Orada boş duruyor zannetmiştim. Özür dilerim. Hemen bırakayım yerine.
Önemli değil.
Aa, Pamuk Paşa daha elini yıkamamış. Şeker burada duruyor. Pamuk Paşa neredesin sen? Elini yıkamadın mı daha?
Yıkadım.
Bu şekeri kaç kişi almaya geldi? Haberin var mı senin?
Bak, alma alma dedim.
Öyle,
Ona da özür dilerim deyip gittiler.
öyle mi? Tamam anneciğim. Aha, şekerini de ye artık.
Hı.